Evet, merhabalar hocam. Marvel Snap'teyiz. Ee, bugün oyunla ilgili temel bilgiler vereceğim. Yeni başlayanlar ve bilmeyenler için. Ee, onun haricinde sapık gibi biriktirdiğim yirmi tane rezervim var. Biliyorsunuz bunların biriktirmesi Cage'den daha zor. Onları açacağız seriden. Evet abi, öncelikle kartlarımız beş havuzdan oluşuyor. Bunlardan iki tanesi yeni geldi. Havuz dört ve havuz beş kartları. Onların sayısı çok daha az tabii ki şu anda ve erişmesi çok daha zor. Ee, oyuna Pool bir kartlarıyla başlıyoruz. Devamında Pool iki ve Pool üç kartları olarak devam ediyor. Bunlar tabii bildiğiniz üzere koleksiyon leveline bağlı olarak açılıyor. Evet abi, şu anda ekranda gördüğünüz gibi e, Pool bir kartları kırk altı tane kart var ve bunlar iki yüz on dört koleksiyon leveline kadar açılıyor. Bunlar doğrudan kart olarak açılıyor. Kutu açmak diye bir şey yok. E, Pool iki kartlarımız ise yirmi beş tane kart var. Onlar da iki yüz yirmi iki ile dört yüz yetmiş dört koleksiyon leveli arasında bunları elde ediyoruz. Ee, yani sonuç olarak dört yüz yetmiş dört koleksiyon leveline gelmiş herkes de aynı kartlar bulunuyor. Öğretici ve benimsetici kartlar ve desteler yapmana izin veren kartlar. Ee, burada herkesin kartı aynı oluyor. Rekabet eşit düzeyde kalıyor. Herkes en azından öğrenene kadar aynı şeyleri yaşıyor diyebiliriz. Ee, bilmeyenler için e, Marvel Snap'te eşleştirme sistemi rank üzerinden değil koleksiyon leveli üzerinden oluyor. Herkes koleksiyon leveline denk veya biraz altı ya da üstündeki rakiplerle eşleşiyor. O yüzden ben şunu öneriyorum. Özellikle öğrenme aşamasında Pool bir değil ama en azından Pool ikinin tamamını elde ettikten sonra, yani dört yüz yetmiş koleksiyon leveline geldikten sonra orada artık kutu açmayı, kart açmayı bırakıp e, o seviyede birazcık e, elinizdeki destelerle, Pool ikide çeşitli desteler var oynanabilecek. Onlarla ilgili de bir video yapacağım. E, bu destelerle e, uzun uzun oynayıp hatta kredi biriktirip bir seferde en azından on beş yirmi cage açarak e, daha geniş destelere erişim sağlamak daha mantıklı olacaktır. Çünkü e, gördüğünüz üzere Pool üç dört yüz seksen altı koleksiyon levelinden sonra başlıyor ve yetmiş yedi kart var. En çok kart Pool üçte var. Ve bunlar tamamen rastgele açılıyor. Şansınıza bağlı açılıyor. Kötü kartlar gelebilir, iyi kartlar gelebilir. O yüzden e, Pool üçe geçmeden dört yüz yetmiş koleksiyon levelindeyken size yüzde doksan ihtimalle sürekli e, sizin gibi Pool ikide, Pool bir ve Pool iki kartlarına sahip insanlarla eşleştirecek ve karşınıza ne gelebileceği, elinizde ne olup ne yapabileceğiniz daha belirli olacak. Pool üçe geçtiğiniz zaman işler biraz daha e, karmaşık hale geliyor ve e, buna hazırlıklı olmak için Pool bir ve Pool ikiyi iyi benimsemek gerekiyor.
Şimdi bir başka önemli konumuz, anlatmak istediğim konu, e, oyundaki kutu ve kart elde etme sistemi. E, biliyorsunuz kart oyununun temelinde zaten bu kartları hızlıca elde etmek var. Yani Marvel Snap'te şu son token sisteminden sonra bir nebze daha kabul edilebilir bir kart elde etme sistemi geldi. Oyunumuzda üç adet kutu var. Bunlar e, Season Cage, Collector's Cage ve Collector's Reserve olarak üçe ayrılıyor. E, Season Cage dediklerimiz şöyle hemen göstereyim. Burada her sezon gelen e, Season Pass'i ellinci seviyeye ulaştırdıktan sonra ücretli olarak satın alsanız da almasanız da elliden sonraki her bin kazandığınızda size bir Season Cage veriyor. Season Cage. E, bunlardan da çıkma ihtimali olanlar şurada gösterdiğimiz üzere yüzde yirmi beş ihtimalle elli kredi, yüzde on ihtimalle yüz kredi, yüzde beş ihtimalle iki yüz kredi, yüzde kırk ihtimalle booster çeşitli sayılarda, yüzde on ihtimalle elli gold, yüzde beş ihtimalle yüz gold ve en güzeli yüzde beş ihtimalle varyant kazanıyorsunuz. Tabi e, sezon pass'i satın alma durumunuza ve oyunda oynama durumunuza bağlı olarak sınırsız bir şekilde sezon cage açabiliyorsunuz ama oynadığı oyunlardan verilen sezon pass doldurma seviyesi çok düşük. O yüzden çok yüksek seviyelere ulaşmak da bir nebze zor. Ama ben daha önce varyant çıkarttım. İmkansız da değil. Devamında abi Collector's Cage var. Collector's Cage'ler e, Pool iki bittikten sonra Pool üçe geçerken artık doğrudan size kart vermeyi bırakıyor ve cage'leri açmanızı istiyor. Burada tabi doğrudan e, kart elde edemeyebiliyorsunuz. Ama cage'lerde reserve'lere oranla en azından oranı çok daha yüksek kart elde etme oranı. Tabi artık Pool bir ve Pool iki kartlarını tamamen elde ettiğiniz için Pool üç, dört ve beş kartlarına geçiyorsunuz. Bu arada resmi olarak seri diyorlar. Seri üç, dört, beş. Ama e, oyuncular arasında çok pool diye geçiyor. E, Pool üç kartlarını elde etme ihtimalimiz Collector's Cage'den kırk yedi nokta yirmi beş, Pool dört yüzde iki buçuk, Pool beş ise yüzde sıfır virgül yirmi beş. Çok daha zor tabii ki. Zaten e, toplamda yüzde elli ihtimalle diyebiliriz. Kart elde ediyorsunuz. yüzde on ihtimalle iki yüz kredi, yüzde beş ihtimalle üç yüz elli kredi ki bu çok iyi oluyor. Çünkü e, bir üç yüz elli kredi çıkarttığınız zaman dört yüz krediyi zaten bir cage daha açma imkanı sağlıyorsunuz. Yeterli booster'ınız varsa tabii. Yani yüzde on ihtimalle yüz elli gold, yüzde yirmi beş ihtimalle ise yüz token elde ediyoruz. Token'e az sonra geleceğim, token'in ne işe yaradığını. bin koleksiyon levelinden sonra ise reserve'lere geçiyoruz. Artık tabii burada işler bir tık daha zorlaşıyor kart elde etmek.
Pool üç kartlarını tamamlamak yani tahmin edeceğiniz üzere uzun bir süreç alıyor. Reserve'lerden ise yüzde yirmi iki nokta yirmi beş ihtimalle seri üç kartları yine iki buçuk, dört ve sıfır yirmi beş, beş elde ediyoruz. Yani toplamda yüzde yirmi beş ihtimalle diyebiliriz kart elde ediyoruz. Case'den sonra Reserve'de dörtte bire düşüyor ihtimal yarı yarıyadan. Tabi bu biraz, e, problem oluyor ve seri üç kartları, pool üç kartları çok geniş bir havuz olduğu için, yetmiş dört kartlık bir havuz olduğu için istediğiniz destelere ulaşmanız bir tık daha zorlaşabiliyor, şansa kalıyor. Ama bunun dışında token shop var dediğim gibi. Ona az sonra geleceğiz. Devamında yüzde on ihtimalle üç yüz kredi, yüzde beş ihtimalle dört yüz kredi, yüzde on ihtimalle iki yüz gold, yüzde yirmi beş ihtimalle yüz token, yüzde on ihtimalle varyant, yüzde yedi buçuk avatar, yüzde yedi buçuk title. Tabi avatar ve title çıkınca insanın tadı oldukça kaçıyor ama maalesef bu konuda yapacak bir şey yok. Token Shop'ta şöyle beş yüz koleksiyon leveline geldikten sonra açılıyor Token Shop'umuz. Token Shop'umuz ise şurada satın alma kısmında geldiğimiz zaman Token Shop diye şu şekilde görünüyor. Burada sekiz saatte bir yeni bir kart çıkıyor. Ee, bunların çıkma ihtimalini az sonra söyleyeceğim. Seri üç kartları bin token karşılığında, seri dört kartları üç bin, seri beş kartları ise altı bin token karşılığında alınıyor. Ee, tabii ki yeni, yani düşük seviyelerdeki oyuncular için seri üç kartlarıyla destelerini tamamlamak çok daha mantıklı olacaktır. Tamamladıkça ya da çok istediğiniz kart varsa tabii biriktirip alabilirsiniz ama, e, kutulardan yüz token çıkartmak bile oldukça düşük bir ihtimal olduğu için şu anda çok tavsiye etmiyoruz. Ee, dediğimiz gibi seri üç bin, seri dört üç bin, seri beş altı bin token. Bir de Ultimate Variant dedikleri, e, çıkma ihtimali düşük varyantlar var. Onlar da beş bin tokene satıyor. Çıkma ihtimali iki buçuk. Seri üç kartı karşınıza çıkma ihtimali yüzde altmış, seri dört yirmi beş, seri beş ise yüzde on iki buçuk ihtimalle karşınıza çıkıyor. Ee, şöyle bir küçük ayrıntı var. Ee, tüm seri üç kartlarını elde ettiğimiz zaman bu, e, Reserve'de gördüğünüz yüzde yirmi iki nokta yirmi beşlik seri üç kart çıkartma ihtimali dört yüz token çıkartma ihtimaline dönüşüyor. Ee, böylece, e, Token Shop'tan daha hızlı istediklerimizi elde edebiliyoruz. Bilmeyenler için token sistemi oyuna yeni geldi. Ee, son güncelleme ile geldi. Ee, beş yüz dediğim gibi beş yüz koleksiyon levelinde açılıyor ve, e, her oyuncuya, beş yüze ulaşan her oyuncuya üç bin token hediye ederek başlatıyor. Bu muazzam bir şey. Tabii ki üç tane seri üç kartı anlamına geliyor. Pool üç kartı anlamına geliyor. Bu da desteleri oluşturmak için muazzam bir fırsat anlamına geliyor. Ben güzel kartlarda harcadım bunu. Şu an dört yüz tokenim var. Tamamlarsam Aero'yu almayı düşünüyorum. Aero'yu pinleyelim. Ee, Aero oyundaki en güçlü kart diyebiliriz çünkü. Ve bende daha yoktu.